Ülkemize on bin kilometre uzakta, on milyon nüfuslu küçük bir ülke. Yüz ölçümü neredeyse Türkiye'nin Trakya bölgesi kadar, nüfusuysa İstanbul'dan daha az. İlk bakışta bu küçük coğrafyadan onca acı tütemezmiş gibi geliyor insana. Oysa Haiti yoksulluğun diğer adı, çaresizliğin ana vatanı. Yarın ne yiyeceğini düşünmek şöyle dursun, yaşadığı günü nasıl bitireceğini bilmeyen insanların memleketi burası. Çocuklarını doyuracak mamayı, sütü, ekmeği lüks tüketim listesine ekleyen annelerin diyarı. Ülkenin kaderindeki acı ve gözyaşı ne taze ne de yeni. Eskilere, yüzyıllar öncesine dayanıyor burada yoksulluğun tarihi. Haiti'nin geçmişine şöyle bir göz attığınızda karşınıza önce kölelik, sonra sömürge dönemleri, zorla kazanılmış bağımsızlık ve ardından darbelerle, iç savaşlarla geçen yıllar çıkıyor. Her yerde olduğu gibi yaşanan hesaplaşmaların bedelini ödeyenler burada da hiç değişmiyor. Masum insanlar, yaşlılar, anneler ve en mühimi çocuklar. Bir tanıdık öldüğünde pek feryat kopmuyor bu ülkenin mahallelerinde. Bir çocuk kızamık olup hayatını kaybettiğinde kimseler şaşırmıyor. Zaten her beş çocuktan biri beşinci yaşını göremeden küçücük gözlerini yumuyor hayata. Her yüz kişiden yalnızca yirmi beşinin düzenli bir işi ve geliri var. Geri kalanı işsiz, aç, muhtaç. İnsanlığın kükreyen vicdanı susu veriyor sıra Haiti'ye geldiğinde. Kimsenin rüyalarını kaçırmıyor günlerce aç uyuyan bir çocuğun kurumuş dudaklarının, solmuş gözlerinin görüntüsü. Bir görünüp bir kayboluyor kalplerde merhamet. Haiti'ye sıra geldiğinde bilinen bütün formüller bozuluyor.
Je suis Perville Jean-Wissel Edwin, jeune étudiant haïtien. Et je crois que le moment est venu de lancer un S O S.
Biz işte bu yüzden yola düştük. Bu uzak ülkenin insanlarını kucaklamak için, vicdanların sustuğu yerde konuşmak, herkesin yalnızlığıyla baş başa bıraktığı Haitililere kavuşmak için gittik. on iki Ocak iki bin on günü yer yerinden oynadığında karşımıza neler çıkacağını bilmeden, yolların sonunu düşünmeden gittik. Belki de ülkelerine girmek bile mümkün olmayacaktı. Biz yine de inanarak, dualar mırıldanarak gittik.
otuz sekiz saat süren zorlu bir yolculuğun sonunda Haiti'ye ulaştı Türkiye'den giden ilk ekibimiz. Diğer yandan Amerika'dan gönüllülerimiz ülkeye varmış, depremin miras bıraktığı acıyı gidermek için çalışmaya başlamıştı.
Türk halkının ilk günden itibaren buraya çok ciddi desteği oldu. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Biz hassasiyetle onların göndermiş olduğu yardımları, bağışları burada en olması gereken yerlere, en ihtiyaç yerlere ulaştırmaya gayret ediyoruz.
Önce Birleşmiş Milletler'in kurduğu Afet Koordinasyon Masası'na akredite olup çalışmalara başladık. Daha sonra insanların bir lokma ekmeğe muhtaç olduğu Haiti sokaklarında yapılamayanı yaptık. kırk gün boyunca sıcak yemek servisinde bulunan bir aşevi açtık. Günde iki bin kişinin karnını doyurduğu bu aşevinde sıcak çorbalarını içip sıcacık tebessümler etti Haitililer. En çok Haitili çocuklar sevindi bu işe. Küçücük elleriyle ağızlarına götürdüler yiyeceklerini iştahla. Zira en iyi bildikleri tat açlığın tadıydı. Onlar için sıcak yemek bir gün daha açlıktan kurtulmak demekti. Ardından yetimhanelere düşürdük yolumuzu. Depremden önce yetim kalan çocukların arasına depremin yetimleri de katılmıştı. Kapkara mahzun gözleriyle ne isteyeceklerini bilmeden bakıyorlardı yarına. Kimselerden hiçbir şey umut etmeden en ufak bir armağandan mutlu olmaya hazır bekliyorlardı. Gönüllülerimizin eliyle yetimleri sevindirdik Haiti'de. Türkiye'den götürdüğümüz umut armağanlarıyla çocukların yüzüne birer tebessüm iliştirdik.
Bu oyuncağı oynadıkça beni hatırlamanı ve iyi günlerde kullanmanı dilerim.
J'espère que quand tu joueras avec ce jouet, tu penseras.
Küçücük sevgi kırıntılarıyla mutlu olmayı öğrendik onlardan. İnsanın ancak mutlu ettikçe mutlu olabileceğini bir kez daha öğrendik. Evet, burası açlığın, yoksulluğun, yalnızlığın coğrafyası. İşte tam da bu yüzden şimdi Haiti'ye gitme zamanı. Karamsarlık fidelerinin arasına umut tohumları ekme, dikenlerin arasından güller yeşertme zamanı. Haitili çocuklara el uzatma, hastaların şifa bulmasına yardımcı olma, evsiz ve yuvasız kalanlara kucak açma zamanı. Gönlümüzü ortaya koyma zamanı şimdi. Yeni projelerle kötü giden her şeye dur deyip iyilik ve merhameti ülkenin dört bir yanına yayma zamanı. Elbette kolay olmayacak yeni bir Haiti hayalini gerçeğe dönüştürmek. Fakat verilen hiçbir emek zayi olmayacak. Kimse yok mu gönüllüleri işe doksan yedi aileyi geçici de olsa birer yuvaya kavuşturmakla başlayacak. Ardından bir hastane yapılacak Haiti'ye. Çocuklar kızamık hastalığından bile ölmesin diye, bebeği ateşlenen annelerin derdine derman olsun diye, ilaç bulmak, ameliyat olmak hayal olmasın diye bir hastane yapılacak.
Yalnızca hastane değil, bir de okul yapılacak Haiti'ye. Yüzde ellisi okuma yazma bilmeyen Haiti halkı için, Haiti'nin yarını olacak çocuklar için, aydınlık ve müreffeh bir dünyaya katkı için en önemli araç olacak bu okul. İnsanlığın kalp atışları duyulacak okulun koridorlarında. Vicdan sahiplerinin parmak izleri görülecek hastanede, hastaların başucunda. Bir tek hastaneyle, bir tek okulla bütün ülkenin derdine derman olmak mümkün olmasa da, her bir Haitili'nin şifa bulmasında ve her bir Haitili çocuğun eğitim almasında cömert ve diğer gam insanların katkısı olacak. Yarın o okuldan yetişmiş çocuklarla o hastanede şifa bulmuş insanlar tertemiz ve yepyeni bir ülke kurduklarında bugün bu projeye destek olan herkes o büyük gururdan pay alacak.